Merhaba herkese. Bugün soru cevap yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben dün bu videoyu göndermiştim arkadaşlar. Sorularınızı yazın yazmışım zaten. Ee, soru cevap yapacaktım. Ee, merak ediyordum ben de nasıl sorular merak ediyorsunuz diye. Arkadaşlar o yüzden yapmıştım videoyu. Yani dün akşam yollamıştım. Ve şimdi de cevapları yapacağız. Arkadaşlar bakalım. Ben baktım ama böyle çok bilmiyorum ne yazdığını. yirmi altı tane yazı var. <laughs> Az yazılmış ama ben böyle otuz kırk tane falan olsaydı altmış aboneyiz. Zaten altmış üç kişi yazsaydı yani. Ama olsun. Hiç böyle soru yazmazsanız daha olabilirdi yani, kimse soru yazmamış. Neyse biz geçelim. Seni çok seviyoruz yazmış birisi. Ben de sizi çok seviyorum. Birisi yazmış ki yaşın kaç? Kübik'in kızlarını yapıyoruz. Birisi yazmış ki yaşın kaç? Birincisi. Yaş sekiz arkadaşlar. dokuzuma gireceğim. İkincisi YouTube'ye ne zaman başladın? YouTube'ye hakkında on Nisan iki bin yirmi tarihinde başlamışım. Evet. Bir de adı ne? Adım Huleyde Sare. Zaten kanalımın isminde yazıyor. Bakın. Birisi yazmış ki YouTube'yi bırakmayı düşünüyor musun? Arkadaşlar bırakmayı düşünmüyorum. Yani bırakmak istemiyorum yani. Ama belki ileride yapabilirim ama şu an öyle bir düşüncem yok. Düşünmüyorum yani. Birinin fanı olsaydım kimin fanı olurdu? Cemre Solmaz'ın olurdu. Birincisi, ikincisi de Ceren Yaldız, üçüncüsü de Buse Duygu. En sevdiğin kankan kim? Arkadaşlar benim kankam var zaten, kendisi yazmış. Tabii ki de sen başka bir kankam yoktu zaten. Ama o benim de arkadaşımdı, YouTube'da tanıştım. Ee, birisi yazmış ki Ceren'e hangi emoji yakıştırıyorsun? Ceren, Cemre mi demek istemiş? Cemre yazmak istemiştir. Kaktüs mü papatya mı? Papatya. Ben zaten Cemre'yi papatya olarak biliyordum. Papatya olarak tanıdım arkadaşlar. O yüzden papatya. Yazmış ki Ceren mi daha tatlı yoksa Cemre mi? Cemre de çok tatlı ama Ceren daha tatlı. Yazmış ki hangi takımlısın? Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Birisi yazmış ki yaşın kaç? Yaşım sekiz, dokuzuma gireceğim. Ne zaman yüzümü göstereceğim? Arkadaşlar yüzümü küçük yaşta göstermeyeceğim. Böyle bayağı büyüdüğümde kanal açarsam, çünkü bu kanala yine video göndereceğimi sanmıyorum. Hani şöyle söyleyeyim, yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü görmeyeceksiniz.
Belki çok büyüyünce. Bizi seviyor musun? Tabii ki de seviyorum arkadaşlar. Kankam var mı? Tabii ki de var. Zeynep Sıkı diyor. Şurada var zaten. E, kan en sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek arkadaşlar. Bir, bir hamburger. Burcun ne? Burcum arkadaşlar Başak. YouTube'ya ne zaman başladın? Onu zaten yaptım. on Nisan iki bin yirmi. Bakmama gerek yok da göstereyim yine hakkında. on Nisan iki bin yirmi tarihinde katıldı. Arkadaşlar orada zaten oluyor. Ters döndü. Devam edelim. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Arkadaşlar üçe gidiyordum, dörde geçtim. Ceren mi daha çok seviyorsun, Cemre'yi mi? Ceren'i daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü Ceren'in YouTube kanalını daha çok izliyorum. Yani o yüzden Ceren. Şarjını da azaldı. Adın ne? Adımı bilmiyor musunuz arkadaşlar? <coughs> Huleyde Sare. Bizi seviyor musun? Tabii ki seviyorum. YouTube'a ne zaman başladın? Yani on Nisan iki bin yirmi de yine. Beni seviyor musun? Seviyorum tabii ki. Köpek mi kedi mi? Köpek. Ben kedileri çok sevmiyorum. Eskiden kediciydim de köpekleri daha çok seviyorum. Brookhaven mi yoksa Adopt Me mi seviyorsun? Arkadaşlar Brookhaven'de daha çok şey var böyle. Adopt Me'yi eskiden çok oynadığım bir şeydi ama şu an Brookhaven. Toca World oynuyor musun? Toca World. E, bilmiyorum. Gacalife'yi mi sev Gacalife'yi se Life'yi mi seviyorsun, Roblox'u mu? Roblox'u. Gacalife'yi biliyorum. Oynuyordum da çok oynadığım bir oyun değil. O yüzden en çok Roblox oynuyorum. Sen yaşın kaç? Yaşım sekiz. dokuzuma gideceğim. Nerede oturuyorsun? Bunu <laughs> cevaplamayacağım arkadaşlar. En sevdiğin renk ne? En sevdiğim renk tabii ki de kırmızı. Abone hedefim kaç? Abone hedefim yüz abone olmak arkadaşlar. yüzden sonra beş yüz, sonra da bin falan olmak isteyeceğim. En, sev, en sevmediğin bütünü kim? En sevmediğin bütünü kim? Bütün. Anlamadım bu soruyu arkadaşlar, geçiyorum. En sevdiğin YouTuber. Arkadaşlar en sevdiğim YouTuber Buse Duygu. En sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek hamburger. En sevdiğin hayvan köpek. En sevdiğin dondurma. Ne yazmış? E yok ama olsun. En, en sevdiğim dondurma. En sevdiğim dondurma ben vanilyalı ve kakaolu seviyorum. En sevdiğim ders. En sevdiğim ders Türkçe. Matematik dersindeydim de zorlaşıyor.
Yüzünü ne zaman göstereceksin? Ay, yüzümü daha sonra dediğim gibi e, çok büyüdüğümde şu an göstermeyeceğim. YouTube'u bırakmayı düşünüyor musun? Düşünmüyorum. Cemcel mi Cercel mi? E, ben Cercelci de oldum, Cemcelci de oldum. Ama ben Cercelciyim arkadaşlar. Roblox'u seviyor musun? Roblox seviyorum. Kankam var mı? Tabii. Burcu ne? Başak okuyor musun? Okuyor musun? Ya, tabii ki de okula gidiyorum. Okuyorum arkadaşlar. Ee, evet sorular bu kadardı arkadaşlar. Ee, bunun ikincisi de gelecek arkadaşlar. Yazabilirsiniz yazamadığınız soruları. Ben bir tane daha göndereceğim yarın falan. Yarın ikincisi gelecek. Bu sefer de yazamayan kişiler de yazsın. Bir daha yapacağım bakalım. Belki yine yazanlar yazar. Başka değişik şeyler yazar. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar lütfen yetmiş abone olalım arkadaşlar. altmış dört oluyorum ve altmış üç. Yani ben düşüyorum. altmış dört, yani yetmiş abone olalım artık arkadaşlar. Yani arkadaşlar o, o zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.